Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Hepinizin niyetini açacağım fincanı, bakalım bugün falımızda neler var, neler, neler yok. Bir de konuşabilirsem inşallah. Bir yolculuk görünüyor, bir seyahat görünüyor, gelen bir haber üstüne, ama bu e, çok pozitif bir şey. Yani çok çok pozitif bir şey. Yani bir anda böyle beklemediğiniz bir şekilde şansınız yaver gidecek. Yani hiç ummadığınız yerden ummadık kapı açılacak. Yani olaylar o kadar böyle dolaylı gelişecek ki hiç alakasız görünen şeyler alakasız, e, uzak görünen bir şeylere vesile olacak. Yani sizin burada yapmaya çalışıp yapamadığınız şey, hani gökte ararken yerde buldum diyeceğiniz türden bir şey olacak aslında. Ama yerde burnunuzun dibinde aradığınız şey gökten geliyormuş gibi, tam tersini düşünün yani. Uzaktan, çok uzaktan, alakasız dolaylı yerlerden gelecek. Böyle bir yolculuk görünüyor ve bu yolculuk dediğim gibi böyle bir şeye vesile olacak. Bir anlamda önünüz açılacak. Burada biraz aile, akraba, yani tarafınızla ilgili bir konu. Yani haber oradan geliyor ya da gideceğiniz yer böyle bir şey yani akrabalarınızla bağlantılı bir konu. Ve çok güzel yani geçmişi de daha önce yapamadığınız bir şeylerin de e, acısını çıkarır gibi mi diyeyim, telafi eder gibi mi diyeyim, bu önünüz açılınca böyle bir şey de olacak. Yani burada arabayı siz de görebilirsiniz. Yani çok belirgin yani, bakar mısınız tekerlekleri? Çok hani profilden yandan görüyorum arabayı. Ee, ve burada bir olay örgüsü boyunca çok net görebiliyorum yani. Ve bu gerçekten dediğim gibi daha önce olan olayları da etkileyecek. Daha önce yapamadığınız şeyleri bir, bir şekilde telafi ya da acısını çıkarma gibi durumlara sebep olacak. Evet, e, kötü gözle size bakan birisi var. E, muhtemelen yani sosyal çevrenizde, iş hayatında falan olabilir. E, biraz böyle elinde testere gibi bir şey var. Böyle tırtıklı, yani testere gibi tarif ediyorum aslında değil de böyle tuhaf bir şey yani. En çok testereye benziyor. İki tarafı da tırtıklı, yani iki tarafı da keser gibi düşünün. E, böyle uzun ince döner bıçağı gibi aslında. Döner bıçağı gibi yani. E, testereden ziyade böyle uzun bir şey var elinde. E, ama bu onun e, çomağı, yani o testere gibi çomakla, o tırtıklı çomakla, yani değdiği yeri, e, dürttüğü yeri kanatırcasına, orada iz bırakırcasına her şeyi dürten bir tip yani. Zaten hani e, eli sopalı gibi düşünün onu. E, ya da silahlı gibi yani. Bu, bu bir çeşit silah çünkü. Bu onun diliyle yaptığı bir şey olabilir. Stratejik olarak herkese her zaman uyguladığı bir taktik olabilir. E, bir şekilde onun bir güçlü bir silahı var. E, böyle tırtıklı.
Bir yetkisi var, bir şey var elinde yani. E, ve bu geçtiği yerde iz bırakan, geçtiği dürttüğü yeri acıtan, kanatan, e, o tırtıklarıyla koparan böyle bir yapısı var yani bu kullandığı aracın. E, ve bu kişi şu anda böyle kötü gözle, yani size gözlerini dikmiş, e, bir şekilde elinizdeki bir şeyi, yani bulunduğunuz konum, elde ettiğiniz bir şeyle ilgili e, onu rahatsız eden bir durum var. Ama burada sizin uzağınızda görünüyor bu kişi. Yani sanki böyle çitler arkasından ya da bir duvar arkasından sizi gözetliyor. Yani bir şekilde ona engel olan bir set var arada. Ama bu çit bir yıkılırsa, bu duvar bir yıkılırsa bu kişi hemen o elindeki silahı, yetkiyi, neyse o yöntemi, taktiği sizi, size karşı kullanacak bu defa. Yani bu defa hedefi sizsiniz. Böyle gözünü dikmiş sizi izliyor. Şimdi bir düşünün, böyle iş hayatınızda ya da çalıştığınız sektörde böyle bir şekilde temas ettiği insanları e, alaşağı eden e, ya da hani onlarda iyi bir şey varsa bunu hemen kendi e, çıkarına kullanıp e, karşıdakini düşünmeden bencilce onu dalından koparan e, böyle bir insan var mı? Böyle bir insan varsa şu anda hani bir sonraki hedef siz olabilirsiniz. Sizin e, elinizdeki işi almaya çalışıyor olabilir. E, veya sizin o işi kaybetmeniz için kendi almasa bile uğraşacak olabilir. Yani böyle bir kem göz ve gerçekten bunu yapabilecek, dediğim gibi fırsatını bulsa, biraz yakınınıza gelse bunu yapabilecek araca da sahip bir insan. Bu gözlerden uzak durun. O yüzden şu an bulunduğunuz konum neyse, bence siz seziyorsunuz bunu. Şu anda anlatırken seziyorsunuz yani. Kişinin bakışlarını da göstereceğim size. Şurada bakın, böyle bir hani burun kısmında, böyle burnun ucundan aşağısı görünmüyor. Bir çitin bir duvarın arkasından bakıyor yani. E, ve gerçekten aracı da var. Elinde öyle bir tırtıklı. E, bunu kullanabilecek. Yani şu önündeki hani duvar e, şurası yıkılsa hakikaten sizin üstünüze doğru gelebilecek bir insan. Dolayısıyla varsa böyle yetkisi olan ama hani belki direkt olarak sizin e, amiriniz değildir mesela bu kişi, ama kendi altında çalışan insanlara bu şekilde bu silahı kullanarak, mesela bu manipülasyon da olabilir. Bu silahı kullanarak onları yönlendiriyordur, e, bir şekilde e, onlara zararı dokunuyordur. E, size etkisi dokunamıyordur sizin amiriniz olmadığı için, ama fırsatını bulsa hemen bir şekilde size de etki edecektir yani. O yüzden varsa böyle birisi, bundan uzak durmaya, gözünden sakınmaya dikkat edin. Evet, bir zincir var. Yani zincir diyorum ama insan iskeleti gibi, omurgamız gibi. Şuradan başlıyor. Bakın şöyle yukarıya doğru görüyor musunuz?
Yani sanki burada ayakta bir insan yürüyor ama biz onun elbisesini değil de e, iskeletini görüyoruz. Omurgasını, yani şu an röntgen makinesi gibi görüyoruz biz bu insanı. Biz röntgeniz. E, bu insana öyle bir ışık altında bakıyoruz ki onun iskeleti ve bakın yamuk, yani böyle bir hani skolyoz deniyor ya, e, böyle omurga yamuklu. E, o yamukluğu bile görüyoruz, yani kıvrımlarını görüyoruz. Leğen kemiği burada. E, yani burada bu kişinin bütün anatomisini, içini görüyoruz. Dolayısıyla burada aslında hani içi dışı bir insan gibi de düşünebilirsiniz bunu ama bu öyle değil. Bu daha ziyade sizin bakışınızla ilgili bir şey şu anda. Ee, bir insan düşünsene, böyle bir yeteneğiniz olduğunu bir düşünsenize, yani röntgen cihazı gibi baktığınız herkesin, işte sokağa çıkıyorsunuz, e, kemiklerine kadar görüyorsunuz, yani içini görüyorsunuz. Kimin neresinde taş var, kimin neresinde eğrilik var, kimin böbreğinde kum var falan, hepsini görüyorsunuz. Ee, böyle bir bakış, böyle bir bakış kazanıyorsunuz siz yani aslında. Şu anda baktığınız şeyin ötesini görebilme, içini görebilme, kıyafetini değil, boyasını değil, makyajını değil, onun size gösterdiği yüzü değil ya da nasıl görünmeye çalışıyorsa öyle değil de aslında olduğu gibi halini görüyorsunuz. Ee, kısaca sizin görüşünüz keskinleşiyor, kuvvetleniyor, odaklanıyor. Baktığı şeyin e, en iç, içine kadar, en derinine kadar nüfuz edebilecek şekilde bakışınız kuvvetleniyor. Dolayısıyla burada odağınızı neye vereceksiniz? O gözünüzü, merceğinizi nereye çevireceksiniz? Burada bu, bundan sorumlusunuz siz. Yani bir, bir insana çevirip o insanı mı inceleyeceksiniz? Ne yapıyor, ne ediyor, içi nasıl, dışı nasıl? Bu insana mı bütün dikkatinizi vereceksiniz yoksa dönüp kendinize mi vereceksiniz? Çünkü aynı gözlerle, aynı kuvvetli bakışla eğer dönüp kendinize bakarsanız kendi içinizde ne var ne yok görürsünüz ve kendinizi düzeltme, tamir etme şansınız olur. E, ya da neyle uğraşıyorsanız e, sizi meşgul eden konulara e, verebilirsiniz. Size faydası dokunacak konulara verebilirsiniz. Bu kadar bakışınız keskinleşmişken, olayların iç yüzünü, insanların iç yüzünü görebiliyorken e, ben olsam yerinizde mesela döner kendime bakarım bu bakışla. Algılarınızın açık olduğu dönemlerde e, biraz içine kapanmak, kendi içine yönelmek ve bu algıyla kendi içine bakmak e, daha faydalı olabilir. Evet, bir yaz zamanı böyle siyah bir kurdele takılır ya, şurada böyle bir kurdele çıktı. Yani alt tarafı olsa sekiz rakamı olacakmış sanki ama şurada köşeleri de çok, yani karo gibi, o yüzden sekiz değil. Bu bir hani böyle siyah kurdele bilirsiniz, yani yaz sembolü olarak böyle yakaya takılan, tam olarak o çıkmış. Burada bir kaybın ardından yas tutabilirsiniz. Bu bir insan da olabilir. Farklı bir şeyin yasını da tutuyor olabilirsiniz. Etrafında bir şey yok. O yüzden neyle ilgili olduğunu söyleyemeyeceğim. Ama kaybettiğiniz, özlediğiniz bir şeye dair yas tutacaksınız diyebilirim. Ama evet, uzun, öyle büyük, çok önemli falan değil yani.
Evet, bir e, adam böyle yani kırk yaş üstü falan, böyle kırk ile altmış arası diyebilirim yaşı aşağı yukarı. Biraz göbeklice, burnu belirgin, burnu böyle e, öne doğru bayağı şeyi var. E, öne doğru belirgin büyük yani. E, yanlara doğru değil, geniş değil yani, uzun burnu. Böyle bir adam e, büyük bir pot kıracak, çok büyük bir pot kıracak. Yani bir böyle hani diliyle pot kırarak sebep olduğu bir kaza da olabilir. Veya e, bir şekilde hani tam olarak böyle diliyle pot kırmasa bile e, bir yanlış hamleyle, yanlış bir yere dokunarak vesaire yine böyle bir çuval inciri berbat edebilir. İstenmedik, çok e, telafisi olmayacak bir hasara neden olabilir. E, böyle bir şey görünüyor. Yani bir çam devirecek bu adam. E, büyük bir çam deviriyor e, ve bundan iki kişi çok etkileneceksiniz. Bunlardan biri sizsiniz, biri de yanınızda bir kişi daha var. E, ikiniz, yani bu devirdiği çam ikinizin üstüne düşüyor. Öyle söyleyeyim açıkçası. E, böyle bir adam var. Tamamen e, bilmezliğinden, sakarlığından böyle bir kazara, böyle bir şeye neden olacak ve buna çok üzüleceksiniz. Eğer böyle sakınmanız gereken bir şey varsa, hassas olduğunuz bir konu veya bir eşya, bir durum, e, hakikaten böyle pot kırabilecek kişiden e, uzak tutun ya da bir şekilde hani kazayla o e, üstüne titrediğiniz örneğin eşyayı devirebilecek e, ve geri dönüşü olmayacak hasara neden olabilecek kişilerden uzak tutun. Varsa çevrenizde böyle bir adam. Şimdi burada böyle dev bir kelebek var. Göstersem görebilir misiniz bilmiyorum ama yani burada küçük küçük böyle farklı şekiller var. Hani ben bunların hepsine e, bakarım. Ancak buradaki bu küçük küçük şekilleri görmeyip şöyle biraz uzaktan bakarsak, bütüne bakarsak, e, burada böyle bir kelebek var. Kafası aşağıda, e, şurada, kafası şurada. Suratı bile çıkmış yani gözü bile çıkmış kelebeğin. E, şöyle şurası kuyruğu. Şurada iki tane böyle e, böyle çubuk gibi bir şey var ya, nokta. O iki nokta kuyruğu, kafası şurada, yüzü yani yüzünü çok net görebilirsiniz bakarsanız. Gözleri bile belirgin. Ee, şimdi tekrar uzaklaştırıyorum. Bakın kafası orada, kuyruğu burada. Bu taraf bir kanat, bu taraf bir kanat.
Ve şu kanat, kanadın birinde de haber taşıyor. Şurada bir beyazlık var. Ee, burada bir şeyin üstüne konmuş. Sanki yani burada fincanın dibinde bir reçel var da e, kelebek de gelmiş buna konmuş. Tam olarak böyle bir e, sahne görüyoruz yani. Kelebeğin şöyle bakın e, şu sınır çizgisi şöyle geliyor kanadın. Burada bitiyor şöyle. Ve diğer kanat burada. Dediğim gibi bu kanadın ucunda da şurada haber var. Yani burada bu sizin balınız, reçeliniz ve buna büyük bir kelebek konuyor. Ee, şimdi nasıl söyleyeyim bilmiyorum. Bir laf var. Heh, ayranın varsa sinek Bağdat'tan gelir. Böyle bir laf var. Ayranın varsa sinek Bağdat'tan gelir. Şimdi balın varsa arı da gelir Bağdat'tan. Reçelin varsa kelebek de gelir. Böyle bir durumunuz var. Sizin burada sahip olduğunuz bir şey var. Ee, yani bir şey üretiyorsunuz. Bir balınız, bir reçeliniz, bir tatlı bir şeyiniz var yani. Sizde bir şey var. Ve buna konacak bir e, kelebek var. E, buna konacak bir kelebek. Dolayısıyla yani bu sizde olan şeyin sizdeki dönüşümü başlatacağına, hani burada yani bal satıyorsunuz, tamam, yağ satıyorsunuz, bal satıyorsunuz. Bu bala konan kelebek, dev bir kelebek burada dönüşümü başlatacak. Sizin balınızı yediği için, sizin balınıza konduğu için bunu talih kuşu gibi düşünün. Sizin hayatınızdaki dönüşümü başlatacak, size zaten haber getiriyor, kanadında haberle geliyor. E, aranızda belki yani bir şey üretiyorum e, ama alıcısı yok, kıymetini bilen yok falan diyenler olabilir. E, yani burada biraz dediğim gibi e, siz bunu gösterin. Yani bunun üstünü açın, bu hani reçel gibi, bal gibi düşün. Üstünü açın ki onun kokusu yayılsın, onun kendisi görünsün ki ona gelsin kelebek e, ya da arı ya da e, sinek, neyse yani beklediğiniz. Ama dediğim gibi çok büyük bir e, kelebek size de gösterdim zaten. Yani yüzü bile görünüyor. Haberi de gördünüz, kocaman bembeyaz haber. Aa, burada yok mu? Burada da var yani, şu kanadın diğer ucunda. Dolayısıyla bu da sonra yani kendi kanadına dahil değil orası. E, o da onun arkasından, yani bunu bir müşteri gibi düşünün, büyük bir müşteri gibi düşünün. E, ve arkasından böyle şey gibi, hani ayağını sürmüş gibi başkalarını da getirecek bir müşteri olarak düşünebilirsiniz. Arkadan başka haber de geliyor. Hani burada bal sattığınızı farz ederek konuşuyorum. Tabii bu başka bir şey de olabilir yani. E, neyse artık sizin balınız, reçeliniz, e, neyse sizde olan ve e, kelebeğin, kuşun konmasını beklediğiniz, fark edilmesini, keşfedilmesini beklediğiniz size dair olan şey. İşte siz onu biraz daha açıp göstermeye, biraz daha tatlandırmaya bakın. E, gerisini e, kelebeğe bırakın. Böyle bir durum var.
M harfi adında olan bir insan, sevdiğiniz bir insanla ilgili bir üzüntünüz var, yoksa da olabilir. Bu insan sizi e, yani kendisiyle alakalı bir durumdan söz ediyorum. Üzebilir. Hani onun yaşadığı bir şeye üzülmenizden söz ediyorum yani. E, bu insanla ilgili böyle bir e, üzüleceğiniz, çok da sevinmeyeceğiniz bir haber alabilirsiniz. E, onun yaşayacağı bir zorluk, bir sıkıntı sizi düşündürebilir, üzebilir. E, yüzük görüyorum. Aranızda böyle nişan, düğün, böyle bir muhabbetleri olan var mı bu ara? E, yoksa belirginleşebilir. Hani böyle bir düşüncemiz var ama net değil diyorsanız e, böyle netleştirebilirsiniz, öne çekebilirsiniz. E, veya böyle bir niyet vardır ama tarih belli değildir. Tarihi belirlersiniz. Yani bu konularla ilgili nişan, düğün, evlilik, hani yüzüklerin takılması artık bir netlik kazanacak, belirsiz olan durumlar e, ya da e, biraz daha öne çekilecek, belirginleşiyor yani. Evet, uzakta ve sizi özleyen, özlüyor gibi görünen, gözü böyle dalmış yollara, yani sizi yolunuzu gözleyen, sizden bir haber bekleyen böyle bir insan var yani. Ama gelmeyeceğini de biliyor bunu. Ümitsizce bakıyor yollara, özlemle bakıyor. Yani bir şekilde hani ayrı düştüğünüz bir insan yani, kavuşmayacağınızı bilir gibi böyle sanki ama özler de gibi. İnsan bazen hiç bir daha görmeyeceğini bildiği, kavuşmayacağını bildiği bir insanı özleyebilir. Bu kişinin hani illaki ölmüş olması da gerekmiyor. Böyle bir kişi var yani sizi özleyen ve çok hüzünlü çıkmış. Çok çok hüzünlü çıkmış yani. Şimdi bir kedi var. Büyük bir kedi kucağınıza atlıyor. Ama aynı zamanda bunun antenleri de var. Yani böyle tam olarak kedi değil. Ama yüzde seksen kediye benzeyen bir canlı. E, ve antenleri var. Hatta düpedüz kedi de antenli kedi yani, öyle söyleyeyim. Bıyıkları yok, antenleri var. Şimdi bu sizin e, böyle güç hayvanınız, erk hayvanınız gibi bir şey. Ama şimdi yani şu anda buna sahip olacaksınız. Daha önce olduğunuz bir şey değil. Dolayısıyla yani kedinin sahip olduğu güçleri düşünün. Hani o atlayabilmesi, esnekliği, e, dört ayak üstüne düşebilmesi, her şekle girebilmesi, esnekliği sayesinde, o su gibi akan e, hali sayesinde her yere her şekilde girebilmesi, sığabilmesi, kendine yer bulabilmesi, e, en zor köşelerden zıplayıp kaçabilmesi. Aklınıza ne geliyorsa kedi deyince kedilerin güçlü özelliği, yani keşke ben de yapabilsem dediğiniz türden. E, bu özelliklere bir de iletişim yönünü de ekleyin. Bir de antenleri var ya, e, iletişim aldığını bir şekilde her yerden hani antenleri var, haber alıyor gibi düşünün. Bunu da ekleyin. Şimdi bu güçlerin hepsini elde ediyorsunuz. Yani böyle bir güç, böyle bir cihaz geliyor kucağınıza atlıyor. Şimdi bu onun temsili, yani o yeteneklere sahip oluyorsunuz. Gerçekte kucağınıza bir kedi atlamayacak. Bir kedinin sahip olduğu donanım ve yetenek sizin kucağınıza atlayacak. Siz onlara sahip olacaksınız. Böyle bir şey var. O yüzden e, bunu iyi değerlendirin. E, daha esnek olacaksınız. E, daha e, iletişim yönünüz güçlü olacak. Daha böyle her şeyden, herkesten haber alabileceksiniz. E, güçlü pençeleriniz olacak. Bütün o esnekliğinize ve yumuşaklığınıza rağmen kendinizi korumak söz konusu olduğunda o pençeleri çıkarıp e, karşınızdakinin aklını <laughs> alacak kadar kediler gibi e, pençelerinizi de ustalıkla kullanacaksınız. Yani bu özelliklere sahip oluyorsunuz. Kısacası bunu iyi değerlendirin. Evet. Belki de şu an belirli bir konuda sıkıştıysanız, zordaysanız böyle bir sembol de olabilir. Yani kedi gibi davran da diyor olabilir size bu fincan. Kedi gibi esnek ol, hani gerektiğinde pençelerini çıkar ama kedi gibi uyanık ol daima. Uyurken bile en ufak sese gözünü aç bak falan, böyle bir mesajı da olabilir. Evet, hiç gitmek istemediğiniz bir yer var. Ayağım gitmiyor deriz ya. Aynı böyle ayağınıza sanki görünmez bir iple düğüm atmışlar. İki ayağınızı birbirine bağlamışlar. Ee, bir, bir şekilde yani böyle ağır bir şeyin içinde, yani betona falan saplanmış gibi ayağınız, öyle bir duyguyla. Yani adım atmak istiyorsunuz ama ayağınız gitmiyor, yani kaldıramıyorsunuz ayağınızı. Ve çok zorlanıyorsunuz ama gitmeniz de gerekiyor, yapmanız da gerekiyor. Bu şekilde atmanız gereken bir adım var, bir türlü atamadığınız. Çok zor geliyor nefsinize. Yani bu birisinden özür dilemek olabilir, ertelediğiniz bir şeyi yapmak olabilir, kendinize karşı bir sorumluluğunuz olabilir, başkasına karşı olabilir. Neyse yani maddi veya manevi, gerçekten bir yere gitmek de olabilir. Dediğim gibi, yoksa bir özür dilemek de olabilir, bir teşekkür etmek de olabilir. Bir iadeyi ziyaret de yapmak olabilir ama ayağınız gitmiyor. Çok sıkıntılı, çok. E, fakat bu adımı atarsanız, bütün o zorluğuna rağmen, ayağım gitmiyor demenize rağmen atarsanız çok da rahatlayacaksınız. Yani öyle büyük bir yük omuzlarınızdan kalkacak ki, öyle büyük, yani e, siz rahatlayacaksınız. Bunun hani e, mesela diyelim gerçekten birisinden özür dilemek olsun, bu size zor gelen.
E, bunu yaptığınızda hiç böyle şu anda size zor geldiği gibi bir şey olmayacak. Tam tersine sırtınızdan büyük bir yük kalkıp, yani karşı tarafa hiçbir faydası yok bunun. Etkisi de yok. Sadece siz rahatlayacaksınız. Size faydası olacak. O yüzden belki böyle bir şeyse kendiniz için yapabilirsiniz. Yani belki yapmanızı kolaylaştırabilir bu durum. Çünkü hakikaten sonunda siz rahatlıyorsunuz bunun. Evet, büyüyen ve çerçevesinin dışına taşan bir kalp var. Bir kalp sembolü, yani duygusal bir konu, bir sevda ile ilgili, aşkla ilgili bir konu. Ancak böyle kara sevdaya dönüşmüş diyebileceğim, yani normal sınırlarının çerçevesinin dışına taşıyor. Yani böyle şey gibi, işte kalp büyümesi gibi yani tam olarak. Ve biraz şekli deforme oluyor burada. Yani ulaşmaması gereken sınırlara ulaşıyor sevgi. Evet, yani haddinden fazla bir e, sevgi olmaması gereken boyutlara ulaşmış gibi ya da burada hani kıskançlıkla karışmış diyebiliriz. E, karışmaması gerekirken ve bunun yarattığı sıkıntılar var. Böyle bir konuda sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz veya yaşayacak olabilirsiniz. E, ancak eğer güçlü durursanız kendi içinizde, yani kendi kalbinizle bağlantınızı kaybetmeme noktasında güçlü durursanız bunu çok kolay da aşabilirsiniz. Çok hızlı da aşabilirsiniz yani. Kalbiniz bir labirente bile dönüşse siz onu iyi tanıdıktan sonra o labirentin e, girişini, çıkışını, her dehlizini bilirsiniz. O yüzden kendinizle ilişkiniz iyi olması lazım burada. Evet, yedi vakte kadar bir e, gelen olacak hanenize. Çok güçlü, yani fiziksel güçten söz ediyorum. Böyle bir dev adam gibi bir şey yani, böyle kaslar fışkırıyor vücudundan. Tabii ki gerçekten böyle birisi değil fiziksel olarak. Bu onun gücünü, fiziksel gücünü, maddi gücünü gösteriyor. Gerçekten bedensel olarak çok güçlü bir insan olabilir. O kaslar fışkırsın fışkırmasın hani görüntü olarak. E, fiziksel olarak çok güçlü olabilir veya hani madde aleminde, yani dünya dünya aleminde maddeyle, eşyayla, parayla, e, işle ilgili dünyalık aklınıza gelebilecek, fiziksel dünyada aklınıza gelebilecek her türlü somut şeyle ilgili çok fazla güçlü ve nüfuslu olan birisi. Böyle birisi gelecek hanenize ve bu kişi e, bir şekilde ona yaslanacağınız şekilde duruyor. Yani yaslan bana, destek al benden e, der gibi bir şekilde o gücünü siz sizin faydanıza kullandıracak yani. E, şey gibi hani benden destek al zıpla gibi ya da e, bir şekilde arkanızda olduğunu hissettirecek size. Yani hareket et, adım at, koş, istersen düş, hani arkanda olacağım, bunu bil duygusunu size verecek. Bu sizi rahatlatacak. O yüzden e, biraz karamsar da görünüyorsunuz siz. Böyle kapkaranlık çıkmışsınız, o apaydınlık çıkmış. E, o haldeyken diyecek ki yani yaslan bana, bana güven, arkandayım. O yüzden ne kadar sıkıntılı ve zor bir durumda olursan ol, devam et. E, Z harfi adında olan birisi var. Güzel haber alacaksınız bu kişiden. Çok güzel bir haber alacaksınız. Ve üç aşamalı bir şekilde gerçekleşecek size verdiği haber. E, belki de bu bir çağrı olabilir. Size bir şey teklif ediyor, davet ediyor olabilir bu insan. E, eğer öyle bir şeyse de üç kademeli olarak tamamlayacaksınız. E, teklif ettiği şeyi birlikte üç adımda yapacaksınız. Evet, anlaşamadığınız bir kadın var. E, ağzı açık, ağzını hiç kapatmıyor ve e, böyle hani kusuyor sanki, yani kötü bir şeyler kusuyor sanki. Sürekli şikayet eden, sürekli eleştiren ya da sürekli şunu yap, şunu yap, şunu yap diye e, tabiri caizse kafanızın etini yiyen bir kadın e, yakın çevrenizde adeta, yani o böyle sürekli karşınızda konuşur vaziyette, onu sadece ağız olarak görüyorsunuz artık zihninizde e, ve sürekli konuştuğu için artık onu duymuyorsunuz ve gelip ağzını açtığı anda ağzına böyle bir şey tıkmak istiyorsunuz. Yani o derece artık yormuş size. Böyle bir birisi, bu tabii kafanızın içindeki bir sesi de temsil ediyor olabilir bu arada. Ama bana kalırsa gerçekten dışınızda böyle birisi var. Ağzını açtığı an sizin felaketiniz oluyor. Yani başınızın eti sanki böyle beyniniz erimeye başlıyor asit dökmüş gibi. Yani böyle sizi zorlayan bir ses bu. Hakikaten burada sizin konuşmaya başlamanız lazım. Yani o susmuyor çünkü. Siz de onu duymuyorsunuz. Sizin konuşmanız lazım. Burada şöyle bir durum. Çivi çiviyi söker ya da dinsizin hakkından imansız gelir. Artık nasıl anlarsanız, nasıl bir yöntem uygularsanız bilmiyorum. Kişi kimdir? Onunla münasebetiniz ne şekildedir? Ama çivi çiviyi söker mantığıyla hareket etmeniz gerekiyor burada. Siz ağzınızı açın ve kapatmayın. Yani bir de öyle deneyin bir müddet. Bu problemi böyle çözebilirsiniz. Bu kişiye aynı olun. Yaptığının aynısını misliyle ona yapın. Bakalım neler oluyor. Evet, falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.